İzmir Basmane'deki iki katlı tekstil atölyesinin giriş bölümünde yangın çıktı. Malzemelerin tutuşmasıyla alevler büyüdü. Bitişikteki binaya da sıçradı. Vatandaşlar tahliye edildi. İtfaiye ekiplerinin 2 saatlik çalışması sonucu yangın söndürüldü. Atölye kullanılamaz hale geldi. Muğla Fethiye'de işçilerin kaldığı konteynerde yangın çıktı. İçeride kimse yoktu. Gökyüzü dumanlarla kaplandı. İtfaiyenin 2 saatlik müdahalesiyle alevler kontrol altına alındı. Bazı vatandaşlar da olup biteni izledi. İzmir Konak'ta husumetli iki aile arasında silahlı kavga çıktı. 3 çocuk babası Halil Kızıltepe ağır yaralandı. Kaldırıldığı hastanede kalbi 3 kez durdu, müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Bölgeye çevik kuvvet sevk edildi. Bir kişi gözaltına alındı, iki oğluysa aranıyor. İzmir'de polis ihbar üzerine Bornova'daki bir kargo firması şubesine operasyon yaptı. Kutuların içinde 120.800 sentetik hap ele geçirildi. Bir şüpheli gözaltına alındı. İzmir Bornova'daki bir ecza deposuna sahte içki baskını yapıldı. Jandarma ölümlere yol açan 8540 litre etil alkol ve aroma verici setler ele geçirdi. Piyasa değerinin 2 milyon 750 bin lira olduğu belirlendi. İki kişi gözaltına alındı.
Benim midem bayağı bulanıyor yani. Sıcaktan dolayı sanırım tavuk pilav bozuldu ve yiyenler de kustu çünkü bayağı bir götüren var yani.
Hastaneye mi gittiler?
Evet, ambulans geldi az önce götürdü onları.
Aydın'daki bir okulda 5. sınıf etkinliği vardı. Çocuklar tavuklu pilav yedi. 48'i zehirlendi. Haberi duyan veliler akın etti. Hastaneye kaldırılan öğrenciler tedavilerinin ardından taburcu oldu.